Cümleten iyi hafta sonları arkadaşlar. Bu hafta sonu dilim döndüğünce size formasyonlardan anlatılması en kolay, anlaşılması en kolay olan formasyonlardan tabii bana göre yükselen takoz ve alçalan takoz formasyonlarını anlatmaya çalışacağım. Yine gümüş onsun H1 zaman diliminde veya H4 zaman diliminde bazı takoz çizimi örnekleri yapmaya çalışacağım ve mantığını anlatmaya çalışacağım. Faydalı olması dileğiyle. Hepimizin grafiklerde takoz var, takoz kırıldı ifadelerini duymuş ve görmüşüzdür hepimiz. Takozlar ikiye ayrılıyormuş. Yükselen takozlar ve alçalan takozlar. Tanımları da aslında çok basit. Yani bence benim anladığım, benim kendi çıkardığım tanım bu anlamda ve bence anlaşılır bir tanım. Yükselen takoz için şu ifadeleri kullanabiliriz. Yükselen takoz formasyonu. Diplerin ve tepelerin her seferinde yükseldiği sıkışan üçgen yapılarmış. Yükselen takozlar isimlerinin tersi yöne kırılım gösterirlermiş. En basit benim anladığım yükselen takoz tanımı bu arkadaşlar. Diplerin ve tepelerin her seferinde yükseldiği, yükseldikçe de fiyatın sıkıştığı üçgen yapılarmış. Şurayı düzeltelim. Yükselen takozlar isimlerinin tersi yöne kırılırlarmış. Yani yükselen takozlar aşağı, alçalan takozlar ise yukarı kırılırlarmış. Alçalan takozun tanımı ise alçalan takoz diyelim. Onun da tanımı bunun tam tersi. Diplerin ve tepelerin her seferinde düştüğü sıkışan üçgen yapılarmış. Bunlar da alçalan takoz isminin tersi yöne kırılım gösterirmiş.
Bu da benim anladığım dilimin döndüğünce alçalan takozun tanımı arkadaşlar. Şimdi siliyorum. Hemen gümüş ons grafiği H1, yani güncel grafik en son hali, işte gümüş onsu cuma günü burada kapattık. En son halinde örnekler çizmeye çalışalım. Çizim aracımızı alalım. Siyah, kalınlığı 2 olsun. Tamam. Zaten kısa bir video olacak. Şimdi hiç şey yapmaya, ayrıca çizmeye gerek yok. Direkt grafik üzerinde. Yükselen takoz için ne demiştik? Diplerin ve tepelerin her seferinde yükseldiği sıkışan üçgen yapılar. Şimdi bir tane bu H1 grafiği. H4'te arayabilirsiniz. H10, 15 dakikalıkta, 30 dakikalıkta, günlükte istediğiniz zaman diliminde arayabilirsiniz. Tabi zaman dilimi ne kadar kısalırsa takoz bulma olasılığınız o kadar çoğalır. Yalnız zaman dilimi ne kadar kısalırsa takozdan elde edilecek kazanç o kadar düşer. Zaman dilimi uzadıkça da kazanç oranı yükseliyor bildiğiniz gibi. Şimdi diplerin ve tepelerin her seferinde yükseldiği. Şimdi çizimlerimizin maksimum temas kuralına göre yapıyoruz. Şimdi burası bir dip. 1. Ondan sonra fiyat gelmiş, bir yükselmiş, bir düzeltme yapmış. Burası bir ikinci dip. Bu şekilde çizelim. Burası bir tepe, ondan sonraki tepe ve sonraki tepe. Bir takozda aranan kurallardan biri takozun her iki tarafına da fiyatın minimum ama minimum iki kere temas etmesiymiş. Şimdi bu takozda bir temas yukarı çizgimizde, bir temas burada, aşağıda 1, yukarıda 2, aşağıda 2, yukarıda 3, aşağıda 3. Yani her takozumuzun her çizgisine üçer temas var. Ne demiştik? Yükselen takozlar diplerin her seferinde yükseldiği, tepelerin her seferinde yükseldiği, fiyatların sıkıştığı üçgen yapılarmış. Ve yükselen takozlardan ne beklenirmiş? İsimlerinin tersi yönde kırılım. Şimdi bu takozumuz H1'de minik bir takoz yükselmiş ve sıkıştığı yerden kırılmış. Peki kırıldıktan sonra nereye kadar gidermiş? Hedef tayini için eğer bir yükselen takozsa yükselen takozun üst çizgisi hedef tayini için kullanılabilirmiş. Alçalan takoz ise alçalan takozun alt taraftaki çizgisi hedef tayini için kullanılabilir. Burada vereceğim hedef tayini formasyonun minimum hedef tayini. Yani en az o kadar bekleniyor. Daha fazlası da olabilirmiş. O da şöyle yapılıyormuş. Yükselen takozdaki takozun üst çizgisini kopyalıyormuşsunuz. Alçalan takozun alt çizgisinin başlangıç yerine koyuyorsunuz.
Hedefi bu çizgiye temas edeceği bir yer. Yani bu çizgiyi sonsuzluk verseniz bile takozun boyunu açtıktan sonra bozulduğu için, yani takozun boyunu aşmadan şu çizginin gittiği herhangi bir yerde bu çizgiye teması beklenir. Bu takozda buraya yaklaştırdığımızda ne olmuş? Kırıldığı yerden takozun tayin çizgisine temas gerçekleşmiş. Ha, daha aşağı da gitmiş. Ama minimum hedef bu şekilde belirleniyormuş. Şimdi bu küçük bir takozumuzdu. Hani takoz içinde takoz diyelim. Burada da bir dip var. Bir dip daha yükselmiş. Devam ettirelim çizgimizi. Şurada bunu bitirelim. Burada bir tepe var. Fiyat burada 23.29. Burada daha bir tepe var. Burada da fiyat yüksek ama daha yüksekte bir tepe var. Oradan da en az iki temas gerektiği için oradan da geçirelim. Aslında bu da bir takoz. Yükselen takoz. En az iki temas gerekir diyorduk. Şu bir, yalnız buradaki iki temas kastım şey 1, 2 değil. Önce bir yere temas edecek, sonra karşı yere. Sonra bir daha karşısına, sonra bir daha karşısına. En az bu şekilde her iki çizgiye iki temas gerekiyor. Şimdi bu takozumuza da bakalım. Bir temas burada, bir temas burada. Bu da üçüncü temas noktası. Yukarıda bir temas burada, bir temas burada. Yani takozun her iki tarafına da minimum iki temas kuralı gerçekleşmiş. Bu takozumuza bakalım. Bu da yükselmiş. Fiyat sıkışmış yükseldikçe daha sıkı, daha dar alanda hareketler yapmaya başlamış. Bu yükselen takozumuz da kendinden beklendiği gibi ne yapmış? İsminin tersi yöne kırılım göstermiş. Hemen bunun da hedef tayinini alalım. Takozun üst çizgisini kopyalıyoruz. Alt çizginin başlangıç yerine koyuyoruz. Bu da hedefimize ulaşmış mı? Minimum hedefe ulaşmış. Şimdi bu büyük bir takozdu. Bu takozun içinde küçük bir takoz oluşabiliyordu. Bunun da hedefini silelim. Şurada da bir takoz var. Dip. Dipler yükseliyor. Burada da tepeler var. Tepeler yükseliyor. Şöyle çizersek. Evet, bu da bir yükselen takoz. Gördüğünüz gibi takozların yükselme açıları fark edebiliyor. Mesela bu dikine yükselen bir takozdu. Bu daha yatayda yükselen bir takoz. Bu daha da yatayda yükselen bir takoz. Ama temel prensip ne yükselen takozda? Diplerin ve tepelerin her seferinde yükselmesi. Bu takozumuzda 1, 2, 3 altta teması, 4 teması var. Üstte 1, 2, 3, 4 tane ya 3 tane de burada teması var. Yani minimum temas kuralını bu da sağlamış. Bunun da hedefine gitmiş mi bakalım. Hemen kopyalıyoruz. Bakıyoruz. Bu da hedefine gitmiş. Hatta daha aşağısına da gitmiş. Başka yükselen takozumuz. Bakalım. Şurada dikine giden bir yükselen takoz var.
Şöyle alırsak 1, 1, 2, 2. Hedef tayinine bakalım. Almış. Peki daha büyüğü var mıymış? Ona bakalım. Yani bunun aslında başka bir takozun içinde oluşan bir takoz muymuş? Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Evet, aslında bu takozumuz da daha büyük takozun içinde oluşan daha ufak bir takozmuş. Dipler yükseliyor. Tepeler yükseliyor. Minimum 2 temas kuralı. En sonunda isminden beklendiği gibi aşağı kırılıyor. Bunun hedef tayinine bakalım. Evet. Bu da hedefine gelmiş. Burada var mı? Bakalım. Bakalım. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 2, 3, 3. En az üçer temas olmuş. Hedef tayinine bakalım. Bu da gelmiş. Evet. Yükselen takoz. Silelim bunu. H4 yapalım. Bir de H4'te bakalım. Bakalım H4'te şöyle çizebiliyor muyuz? Burayı da şuradan alırsak. 1, 1, 2, 2. Hedef tayini. Evet. Aslında bu da hedefine gelmiş. Yükselen takozda anlaşılmayan bir şey yoktur umarım arkadaşlar. Gayet kolay bir formasyon türü. Yükselen takozlar daima aşağı kırılır. Alçalan takozlar da daima yukarı kırılırmış. Dikkat etmemiz gereken şey, yükselen takozlarda dipler ve tepeler sürekli yükselecek. Takozun her iki kenarına en az 2 temas, 3-4 olabilir ama en az 2 temas gerekiyor. Hedef tayinini de zaten gördünüz. Alçalan takozlarda neydi? Diplerin ve tepelerin her seferinde düştüğü sıkışan yapılarmış. Ondan arayalım bakalım. Mesela şurada şöyle bir takozumuz mevcut. Bu da alçalan takoz. Tepeler her seferinde düşüyor. Dipler de her seferinde düşüyor. Fiyat en sonunda sıkışıyor. Patlayacak yer arıyor. Alçalan takozlarda genelde ne oluyormuş? Yukarı kırılıyormuş. Yani takozlarda tahmin edilmesi zor olan şey takozun boyu. Yani ne kadar uzayacağı. Şimdi burada yukarı kırılmış ya. Şuradan gerisini olmadığını düşünürsek. Aslında şöyle temas noktalarını şöyle yapsak biraz daha aşağı inme payı yok mu?
Mesela aslında şuraya temas eder, buraya gelir, buraya temas eder. Şuradan da kırılabilirdi, değil mi? Sonuçta bu alçalan takoz yukarı kırılmak zorunda. Ama tahmin etmesi zor olan arkadaşlar, takozun boyu ne kadar uzayacak? Şu anda takozun boyu burada uzamayı bırakmış. Kırılmış. Bu biraz daha aşağıda gidebilirdi. Veya şurada bir takoz varsa bu daha da aşağı gidip daha da sıkışıp milimetrik en sıkışma anından da patlayabilirdi. Onun için takozlarda <clears throat> kırılımı görmeden emin olunamıyor takozun boyundan. Bakalım bu takozumuz aşağı giden takozdu. Yani alçalan takozdu. Yukarı kırılmış. Hedef tayini burada da alçalan takozda alt çizgi hedef tayini için kullanıyorsunuz. Kopyalıyoruz. Varmış mı hedefine? Varmış. Başka alçalan takoz. Burası mesela dikine giden bir alçalan takoz mu? Bakalım. Evet, dikine dar bir alçalan takoz. Hedef tayini sanki böyle biraz paralel gibi olacak ama evet, aşağı yukarı bu da hedefine gelmiş. Tabi H1 olduğu için kazanç oranı düşük olabiliyor. Aynı formasyonu H4'te bulduğunuz zaman daha keyifli olabilir. Bakalım bu. Bu da dikine giden bir takoz. Şöyle 1 1 2 2, buralar hep boş. Aslında buna da sağlıklı değil diyorlar. Yani aslında sıkışan yapı içerisinde üçgenin sıkışan yapı içerisinde fiyatın git gel yapması daha sağlıklı. Ama sonuçta bu da bir takoz. Çünkü tüm takozlarda aynı standart teknik kurallara göre aynı şeyi göremiyoruz. Yapıyı göremiyoruz. İşin de doğasına ters yani. Hepsi kalemle çizilmiş gibi birbirine çok benzese zaten herkesin göreceği şeyler oluyor. Bunu da hedef tayin <clears throat> aldığımızda bu da hedefine gitmiş. Zaten fazlasıyla da gitmiş. Başka alçalan takozlardan şöyle güzel. Burada bir alçalan, hatta şurayı şöyle yaparsak. Şurada bir alçalan takoz olabilir. Şöyle diplerde şurada. Evet. 1 1 2 2 3, hatta onay alma işlemi bile yapmış. Bazısında onay alma işlemini yapıyor, bazısında yapmıyor. Hedef tayinine bakalım. Evet, bu da gelmiş.
Evet arkadaşlar, dilimin döndüğünce alçalan takoz ve yükselen takoz formasyonlarını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize hayırlı hafta sonları dilerim. Sağlıcakla kalın. Saygılarımla.